Herkese selamlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için güzel bir parabol sorusu seçtim. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar parabolde simetri ekseninden bahsedeceğim. Parabolde tepe noktasının apsisi simetri ekseni oluşturur. Yani hemen şöyle bir parabol çizecek olursam daha rahat görmemiz için y eşittir fx parabolünü çizdim. Parabolün tepe noktası T R K'dır arkadaşlar. R dediğim apsis, K dediğim de ordinattır. Şöyle hemen R yazdık. X eşittir R ekseni simetri eksenidir. Simetri ekseni. Simetri ekseninin özelliği şudur arkadaşlar. Kökler simetri eksenine eşit mesafededir. Yani bu denklemin kökleri x bir ve x iki ise x birin de R'ye olan uzaklığı x ikinin de R'ye olan uzaklığı birbirine eşittir. Yani buradan şunu anlayabilirim. x bir ile x ikiyi toplayıp ikiye bölersem arkadaşlar R elde ederim. Bir de arkadaşlar sorunun çözümünde de kilit olacak kısım şurası. Parabolde görüntüsü aynı olan noktaların da simetri eksenine olan uzaklıkları birbirine eşittir. Diyelim ki arkadaşlar şu nokta olmuş olsun. Hemen şöyle bir yatay çizgi çizdim bu noktaya. Buraya ne diyelim? C noktası diyelim arkadaşlar. Şöyle hemen A'nın görüntüsü C'ye eşit olsun. Yani F A eşittir C oldu. Bir de arkadaşlar şurası B noktası olmuş olsun. B'nin görüntüsü de C'ye eşit olacak. Yani F B de C'ye eşit olmuş oldu. Yani buradan şunu anlayabiliyorum. F A eşittir F B'dir. Şimdi bu iki nokta birbirine eşit olduğu zaman arkadaşlar bunların apsisleri de simetri eksenine eşit mesafededir. Yani R eksi A ile B eksi R arası birbirine eşittir. Şimdi bunlar da birbirine eşit olduğuna göre ben R'yi şu şekilde de bulabilirim yine. A ile B'yi toplayıp ikiye bölersem bana neyi verecektir arkadaşlar? R'yi verecektir diyebiliriz. Şimdi ben bu kuralı bildikten sonra bu soruyu çok rahat bir şekilde çözebilirim. İkinci dereceden bir f fonksiyonu her x gerçel sayısı için f üç artı x eşittir f üç eksi x eşitliğini sağlamaktadır. Buna göre fx eşittir sıfır denkleminin birbirinden farklı iki gerçel kökünün toplamı kaçtır diye sormuş. Yani fx eşittir sıfır denkleminin köklerini soruyor. Fx fonksiyonunun köklerini soruyor. Bu fx fonksiyonunun köklerine x bir ve x iki dersek arkadaşlar benden istenen x bir artı x ikidir. Şimdi bu ikinci dereceden bir fonksiyon olduğu için bunun grafiğini çizersem bir parabol oluşturacaktır. Bunu biliyorum. Ve bu parabolün x eksenini kesen noktalar da x bir ve x ikidir. Yani kökleridir. Şimdi f üç artı x eşittir f üç eksi x ise üç artı x ile üç eksi x simetri eksenine eşit mesafededir. Yani ben bu noktaları toplayıp ikiye bölersem simetri eksenini bulmuş olacağım. R'yi bulmuş olacağım yani. R eşittir üç artı x artı üç eksi x bölü iki oldu. Buradan da arkadaşlar R neye eşit olmuş oldu? X'ler birbirini götürdü. üç artı üç altı bölü ikiden üç gelmiş oldu. Şimdi ben kökler toplamının yarısının da simetri eksenine eşit olduğunu biliyorum. Yani x bir artı x iki bölü iki eşittir R'dir. R'yi de ne bulmuştuk? üç bulmuştuk. Buradan x bir artı x iki eşittir altı gelmiş diyebiliriz. Yani fx fonksiyonunun kökler toplamı altıya eşittir dedik. Gerçekten hoş bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.